Buraya bu işin doğrusunu öğrenmeye geldik.
Bak bir dinle ya.
Sizin doğrunuz yok ki.
Bir çekme bak sakın ha. Bak Geçen adam ne yapıyor?
Bak sakın çekme.
Gerilimin nedeni işte bu tabela.
Sakin, sakinim tabii ama bu daha önceki yapılmış olaylar gene aynen geldiler.
Abi sakin makin olma ya.
Biz dediler işte fotoğraf çekiyoruz.
Gazeteciye karşı sakin olunmaz.
Fotoğraf çekiyoruz. Şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz.
Ben bunu bilir, bunu söylerim.
Dünya günlerdir terör örgütü IŞİD'i konuşuyor. İddiaya göre Türkiye'den de örgüte ciddi katılım var. Bu tabela ise tartışmalara neden oldu.
Fırının üstündeki yer bir yardım derneği gibi gözüküyor ancak camda asılan bayrak çok ilginç çünkü o bayrak Musul'da 80 Türk'ü kaçıran IŞİD'e ait.
Yer İstanbul Güngören. Derneğin adı HİSADER. Yani İslami Araştırma, Yaşatma ve Yardımlaşma Derneği.
Polis ekipleri az önce dernek binasına geldiler ve şu anda da derneğin içinde arama yapıyorlar.
Polis arkadaşlar basit bir arama yapmışlardır. Yasa dışı herhangi bir unsura, bir maddeye veyahut da bir broşüre veyahut bir silaha rastlanmamıştır.
Derneğin camındaki afiş dikkat çekiyor. Afişteki o simge aslında Hz. Muhammed'in mührü. Irak'ta katliam yapan terör örgütü IŞİD de o mührü bayrağında kullanıyor.
Bir bağlantımız, ilişkimiz yoktur. Zaten herhangi bir kurum, herhangi bir kuruluşla o kurum ve kuruluşa özel bir ibare, ifade olursa bağlantı kurulabilir.
Peki HİSADER'in kuruluş amacı ne?
Uyuşturucuyla mücadele, İslami araştırmalar, İslami davetler, gençlerin manevi yönde bilinçlenmesi.
İddialara göre IŞİD'e militan gönderen dernekler İstanbul'da düşük gelirli ailelerin yaşadığı semtlerde kuruluyor. Burada ağlarına düşürdükleri gençleri Suriye ve Irak'a gönderiyorlar ve savaştırıyorlar.